Merhaba sevgili Başaklar ve Başak Etkiler kanalıma hoş geldiniz. Sizler için gerçekleştirdiğim Nisan ayı genel açılımıyla sizlerleyim. Hep birlikte bir göz atıp öğreneceğiz bakalım. Neler var neler yok çeşitli alanlarda, çeşitli başlıklar altında yaptığım açılımlara göre öğrenip değerlendireceğiz. Bu arada yorumlarınızı yükselen güneş, ay ve hatta Venüs yerleşimlerinize göre dinleyebilirsiniz. Enerjiler de değişkendir. Kimi zaman sizin enerjiniz karşı taraf olarak verilebilir. Karşı tarafın enerjisi siz olarak yansıyabilir. Bunu da önden belirtmek istiyorum. Ve hemen başlayalım diyorum. Bir göz atalım bakalım genel etkilerde özellikle ne dikkat çekiyor diye. Şimdi genel etkilere baktığımda öncelikle yaptığım açılıma rağmen, yani genel etkiler diye yaptığım açılıma rağmen aşk ve ilişkiler konusu daha ön plana çıkmış. Demek ki bu ay gündeminiz bu konularla ilgili. Yani her türlü ikili ilişkide baz alınabilir tabii. Şimdi hangi ilişki durumu içinde olursanız olun, genel anlamda karşı tarafla ilişkiye dair bir güvensizlik, belirsizlik ve yanılgıyı içeren bazı mesajlar veriliyor. Kimilerinizde sanki aşkın ateşi, sevginin enerjisi biraz sönmüş gibi. Kimileriniz de yanıldım sanırım, eşim olabilir, kadersel bir birliktelik gerçekleştirebiliriz sanmıştım diye düşünüyor olabilir ya da düşünürken bulabilir kendini bu ay karşı tarafla ilgili. Yani karşı tarafla ilgili kısacası aşkta işler biraz zorlayıcı enerjiler barındırıyor. Kimilerinizin karşı tarafa hatta eski saygısının, sevgisinin dediğim gibi kalmadığı, zedelendiği veriliyor. Aranızdaki uyum, enerji aslında o kadar da kötü değil. O olumlu enerjiler de barındırıyor ama etken faktör sanki burada daha çok farklı beklentiler ve gelecek planları gibi şeyler olabilir.
Hatta açıkça söylemek gerekirse siz daha istikrarlı bir birliktelik, yani evlilik arzusu içindeyken karşı taraf sanki evliliğe sıcak bakmıyor ya da mış gibi yapıyor. Akışta ilişki yürütüyor diyebiliriz. Karşı tarafla ilgili bazı enerjilerde hatta evlilik korkusu ya da evlilik ve evliliğe dair sorumluluk taşıma korkusu bu kişiyi düşündükçe zorluyor olabilir ve ağır geliyor olabilir. Hani o yükü taşımaya hazır hissetmiyor gibi ya da hiç yanaşmıyor. Bu da bir ihtimal. İlişki içinde olan sizsiniz. Karşı tarafla ilgili tespitlerinizi, ki siz çok zeki insanlarsınızdır ve detaylar gözünüzden hiç kaçmaz. Daha iyi bilirsiniz. Siz de aslında farkındasınız bu olanların. Aranızda zaman zaman gergin enerjiler hakim olabilir. İster resmi birliktelik olsun aranızda, ister olmasın. Siz bu kişiyle ileri bir geleceğiniz olmadığını aslında biliyorsunuz. Ama emin olma konusunda bir sıkıntı var ya da karar almakta kaçınıyor olabilirsiniz. Şimdi baktığımda bu ayın enerjisinde özellikle siz net bir karara varacak olabilirsiniz. Hatta kimileriniz de çoktan yavaştan alıştıra alıştıra bu kişiden kendini çekmiş olabilir. Enerjisi ağır olan kişilerde en geç Mayıs ayına kadar bir karar aşaması veriliyor kolektifte. Çoğunuz için de doğruyu söylemek gerekirse ayrılık kararı ağır basıyor diyebilirim. Tabii genel anlamda tüm bu duygusal konuların ayın enerjisinde yoğun olarak sizi düşüncelere iteceğini ve iç sesinize ve sezgilerinize bu arada kulak vereceğinizi söyleyebilirim. Kimileriniz için şöyle bir ek bilgi var. O da şu. Sanki yalnızlık korkusu nedeniyle karşı tarafla ayrılık kararı biraz size zorluyor mu acaba?
Hani buna pek o korku nedeniyle pek yanaşamıyor olabilir misiniz? Ya da alıştıra alıştıra, güç toplaya toplaya bir harekete geçme isteğiniz de yine söz konusu olabilir kimileriniz için. Şöyle kartları yine değerlendirdiğimde birçoğunuzun ama cesur bir karar vereceğiniz veriliyor. Hakkınızda da hayırlı olsun diyorum. Aşk konusunda daha sonra tabii ki yeniden değerlendireceğiz. Bu sadece genel etkilere yansıdığı için ve ayın demek ki çok damga vuran bir konusu olacağı için gelen kartları okudum, değerlendirdim diyelim. Ve iş kariyer konusuna geçelim. Burada da değişik enerjiler var. Şöyle ki kimileriniz için iş alanında yakın ve samimi olduğunuz bir iş arkadaşınızla, ki daha çok iki dişil enerji veriliyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu kişiyle sizin aranız açılacak ve dostluğunuz beklenmedik ve ani bir şekilde bitebilir uyarısı var. Bu kişi hakkında kimileriniz yanıldığını, hakkınızda daha doğrusu yalan yanlış konuştuğunu ve entrikalar çevirdiğini öğrenebilirsiniz maalesef. Ayrıca burada bir naiflik vurgusu seziyorum. Yani konu nerelere uzanacak olursa olsun sanki sizin samimiyetiniz ve güven veren duruşunuz çalışma arkadaşlarınız tarafından da destek olarak size yansıyacak gibi. Bu kişiye karşı özellikle, hani bu kişiyle olan bir durum işinizi etkilerse destek ve güven sizden yana diyebilirim. Bir diğer ihtimal olarak değerlendirirsem yakın olduğunuz iş arkadaşınızın işten ayrılışı ya da çıkarılışı, pardon dilim dönmedi, çıkarılışı söz konusu olabilir. Bir diğer ihtimal ise bazı hastalık nedenli personel sıkıntıları sizleri çalışma ortamında kısa süreliğine de olsa plan ve çözüm arayışlarına itebilir. Ani beklenmedik durumlar sizi bir toplantı yapmak ya da toplantıya gitmek, katılmak zorunda bırakabilir. Bu da sizin için yeni bir sorumluluk anlamı taşıyabilir gibi görünüyor sevgili Başak ve Başak yetkililer. Ayın vurgusunda iş ve kariyer anlamında bunlar var. Eğitim konusuna baktığımda öncelikle Çok mu yoğun çalışmalar içindesiniz acaba diye bir düşündüm. Bedeninizi ve zihninizi fazla mı yoruyorsunuz acaba? Kartlar çünkü bu anlamda uyarı veriyor. Kimileriniz için de yine hane ya da bulunduğunuz evle ilgili sorunlar sizi oradan ayrılmayı düşündürebilir. Hatta uygun bir evde bulabilirsiniz kısa bir sürede. Ya da bir arkadaşınızın size destek çıkması ve sizin de bir arkadaşınızla ya da bir arkadaşınızın daha doğrusu size bir kapı, yani kendi kapısını <laughs> açabilir diyeyim. Dilim biraz şey yaptı, kusura bakmayın. Hatta onunla ev arkadaşlığı da yapabilirsiniz gibi görünüyor. Tabii herkes için, yani tüm Başak etkileri için kolektifte bu biraz farklılık gösterebilir. Ama bu etki özellikle yaz aylarına kadar çok aktif olacak. Yani sadece Nisan için değil, yaz ayları boyu için de bu mesajı dikkate alabilirsiniz. Genel anlamda ama uyumlu ve huzurlu bir ortam ve ev olacak sizin için. Bunu söyleyebilirim. Kimilerinizin de eğitim aldığı kurumla ilgili sanki bir hırsızlık olayı mı desem ya da maddiyata dayalı bir yalan bilgiler yani ortaya çıkacak ya da ortaya dökülecek gibi duruyor. Hani böyle bir gündemler çalıştı, yani bulunduğunuz kurumla ilgili, daha doğrusu eğitim aldığınız kurumla ilgili söz konusu olabilir. Böyle bir şeyler kulağınıza gelebilir, çalınabilir. Ya da haberlere yansıyabilir hatta. Bir eğitim programına başvuruda bulunduysanız olumlu geri dönüşler bekleyebilirsiniz kolektif anlamda. Bir kabul ediliş olayları dediğim gibi kolektifte çok olası ve mümkün duruyor. Hayırlı olsun şimdiden. Yine burada da bir küçük <laughs> minik bir aşk mesajı var. Eğitim ortamınızda da beğendiğiniz eğer birisi varsa, sevgili öğrenci arkadaşlar, üniversiteliler, onun da size karşı boş olmadığını, sizi sevdiğini öğrenebilirsiniz. Ve bu kişi hatta aşk mesajı, aşk notu ya da çok nostaljik takılmayı seven birisi ise aşk mektubu bile yazabilir size. Benden söylemesi.
Biraz da maddiyat konularına girelim. Maddiyatla ilgili bir kere ya sizin ya da hanenizin giderleri gelirlerini aşmış görünüyor. Burada bir aile büyükleriyle ya da eşinizle bazı huzursuzluklar, gerginlikler maalesef söz konusu olabilir. Bir de sanki babadan mı desem? Yani daha çok baba enerjisi veriliyor, öyle söyleyeyim. Siz tabii kendi hayatınızdaki ebeveyn rolünü, figürünü daha iyi bilirsiniz. Kimileriniz için bu baba ve anne yükünü aynı anda taşıyan anneniz olabilir. Dediğim gibi enerjiler değişkendir. Kim bu eril ve dişil enerjiyi aynı zamanda yük, sorumluluk olarak da taşıyorsa evde büyük olarak o kişidir bu kişi. Dediğim gibi daha çok tabii ama baba enerjisi olarak yansıdığı için söylüyorum. Ondan bir yardım, destek beklentisi ya da bir haber bekliyor olabilirsiniz gibi görünüyor. Kimileriniz için bu durum alım satımla ilgili olabilir ya da yani nakit, maddiyat olarak yansıyabilir. Ailenizden sizin beklediğiniz haberi alabileceğiniz veriliyor öncelikle. Kolektif olarak da değerlendirdiğimde daha çok olumlu ve rahatlatıcı bir etki, bir destek söz konusu gibi gözüküyor. Genel anlamda ise para ile alım, satım, kiralama, yatırım işlerinizde uyanık olmalısınız bu ay boyunca. Böyle bir girişimde bulunmayı düşünüyorsanız özellikle ve niyetiniz varsa lütfen attığınız adımları iyi düşünün, iyi sorgulayın. Alım satım işlerine de girerseniz doğru kişilerle mi muhatapsınız? Size doğru bilgiler mi veriliyorsun oluyor? Bunu lütfen arkasını arayın, dikkate alın. Hadi aşk konusuna tekrar girelim. Gözüm tekrar oraya bir kaydı. Sağlığa girecektim ama hadi sağlığa yine sona bırakalım. Dediğim gibi genel etkilerde değindik. Bazı mesajlar oradan verildi. Eğer izlemediyseniz geri oraya sarıp genel etkilerde, yani en baştan bahsettiğim, değindiğim aşk ve ilişkiler konusunu tekrar dinlemenizi tavsiye edebilirim.
Şimdi burada sizin güzelliğinize, havanıza kafayı takmış ve hakkınızda da bazı fantaziler maalesef <laughs> diyeceğim ama yani illa olumsuz olmak zorunda değil tabii. Bazı fantaziler kurduğunu gördüğüm biri veriliyor. Bu kişinin ilgisi, alakası, buluşma, görüşme teklifi, flört isteği de söz konusu olabilir. Hatta bir grup Başak ve Başak etkililer için bu kişiyle bir beraberlik, hatta nişan durumu da söz konusu olabilir gibi. Yani vereceğim mesajları durumunuza göre değerlendirin lütfen. Çünkü çeşitli ilişki durumları veriliyor. Ona göre adapte edin verdiğim bilgileri ve değerlendirin tabii. Şimdi bu kişiyle ilgili sizin bazı kuşkularınız, şüphelerinizin olduğu ya da olacağı veriliyor. Şimdi ilk başlarda ya da ilk bakışta diyeyim, cazip, düzgün biri olarak kendini lanse etmiş olabilir bu kişi. Yalnız bazı hal ve tavırları, tutumları sanki dikkatinizi çekmiş, çarpıklık göstermiş ya da söylemleri ve davranışlarındaki gösterdiği etkiler size samimiyetsiz gelmiş olabilir gibi görünüyor. Ya da bunu yaşayacaksınız dediğim gibi. Siz bu kişi hakkında biraz arafta kalacak gibisiniz. Çünkü yani her şeye rağmen sanki bu kişi gönlünüzü çalabilmek için, sizinle vakit geçirebilmek için, güzel vakitler geçirmek için sizi hoş tutuyor. Hediyeler alıyor ya da isteklerinizi yerine getirmeye çalışıyor ve bu anlamda da çok emek veriyor gibi gözüküyor olabilir genel anlamda. Şimdi kimileriniz için aranızdaki ilgi, alaka, iletişim bir kesintiye ya uğradı ya da uğrayacak olabilir. Hatta bu kişi kendini sizden geri çekmiş ya da geri çekecek de olabilir ve siz bu kişiye dair bazı Bazı demeyeyim. Bir özlem. Evet, bir özlem duygusu daha yoğun olarak veriliyor. Bir özlem duygusu ağır basıyor. Kimileriniz için tabii. Hani özlüyorsunuz bu kişiyi yani kısaca. Biraz uzattım ama kusura bakmayın. Sanki bu kişi biraz hayatına geldiği gibi yaşayan birisi olabilir gibi düşünüyorum ben. Ve özellikle şu kısımda gelen, yani şurada gelen Oracle desteği de gelen destek açılımda bu kişinin maalesef hayatında kolektif olarak tabii başka bir gönül ilişkisinin varlığı veriliyor. Ki bu cinsel paylaşımları da içinde barındırıyor. Bunu da söylemeliyim. Kimileriniz zaten buna dair şüpheler yürütüyor olabilir. Böyle ya da bir his, fikir aklınıza gelmiş olabilir ve yoğun olarak da bu durumu yokluyor ya da bilgi edinmeye çalışıyor da olabilirsiniz kimileriniz. Varsa dediğim gibi böyle bir şüphe, onay mesajı veriliyor. Ortaya da çıkabilir. Duygusal anlamda yalnız ağır bir yüzleşme ve tartışma aranızda geçebilir. Kimileriniz için de bu kişi biraz kaputu var olacak. Bağır çağır etseniz de, kendi yırtınsanız da diyeyim, ne fayda. Yani yüzleşme ve konuşmalarla da bir yol kat edebileceğinizi maalesef söyleyemeyeceğim. Kolektif anlamda özellikle. Evet. Gelen mesajlar bu kadar aşk konusunda genel etkilerden sonra. Hadi son olarak da bir sağlık konusuna değinelim istiyorum. Ay boyunca gergin, huzursuz enerjilerle öncelikle Ruhunuzu ve kendinizi yiyip bitirmeyin. Böyle bir uyarı var dediğim gibi. Genel anlamda. Bir rahatlamanın, gevşemenin yolunu aramanızı tavsiye ederim. Özellikle bedeninize ağır gelecek görevler, işlerden de biraz uzak durmanızda fayda var. Yormamalısınız. Bedeniniz buna ağrılarla, özellikle yoğun ağrılarla cevap verebilir ve size sinyal yollayabilir. Tansiyon sorunları, kronik rahatsızlıkları olanlar da yine dikkat etsin. Kadınsal organlarla ilgili yine kimilerinizde bazı rahatsızlıklar söz konusu olabilir. Adet kanamalarınızda bu ay belki kimilerinizde daha sancılı geçebilir. Sizi daha gergin yapabilir enerji olarak, ruhsal olarak hissettirebilir. Kimileriniz için de dolaşım sorunlarına yol açabilir diye de bir ek bilgi sunayım. Evet, başka da bir şey göremiyorum. Bu da demek ki sizler için gerçekleştirdiğim açılımın sonuna geldik sevgili Başaklar ve Başak etkililer. Sizler için gerçekleştireceğim bir dahaki yorumunuzda inşallah görüşmek üzere diyorum. O zamana kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın ve geri dönüşlerde de bulunmayı unutmayın.